Şimdi bu bölümde şöyle şeyler yapmak istiyorum. Hemen bakın bunu size göstereyim. Gelin şöyle, gelin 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 gelin. Yukarı çıkıyoruz ya, ipuçlarına geliyoruz ilk öncelikle. Bakın burada benim almadığım, önceki bölümlerde yapamadığım ipuçları var. İlk önce bunları tamamlayalım, tamam mı? 49'dan başlayıp 87'ye doğru gidelim. Ondan sonra yapmak istediğimiz şeyleri yapalım. Ceset topluluğu diyor. Bu nasıl olacak? Yani şuradan bir saniye. Şuradan hemen ben haritamı almak istiyorum. Haritayı çok sevmiştim. Bir de şuradan pusulamızı alalım bakalım. Nereye git diyor bana? Bak krallığın altında bir yeri gösteriyor. Oraya git diyor. Tamam, oraya kadar gidelim bakalım. Arkadaşlar sanırım burası ceset topluluğu diyor. Burada daha fazla mı kişi öldüreceğiz ya? Ben burada daha fazla kişi öldüremem ki. Tekrar kontrol edeceğim. Evet burası. Benim burada ölmem lazım. Elimde kılıçla gelmem lazım. Tamam mı? Böyle olmadı mı? Ya bir şey diyeceğim ama shotgun'la öldürdüğümden daha fazla ben öldüremem ki kılıçla burada. Öldürebilir miyim? O kadar fazla öldürmemin ihtimali var mı? Deneyelim ya. Hadi öldürebildiğim kadar öldüreceğim. Bakalım nereye varıyoruz. Öldüremiyorum ki abi. <laughs> Ölmüyorlar yani, artık cesetlerin üzerine çıkmaya başladım. Vuramıyorum bunlara. Bu iş imkansız gibi bir durum oldu benim için. Oldu herhalde. Gerçekten oldu. Kül yüzlerce zayıf piyonu öldürmekten o kadar zevk aldı ki prensesi, krallığı ve her şeyi <laughs> unuttu. Öldürmek daha keyifliydi. Unuttum gerçekten ya. Artık duymak istediği tek şey o süngerimsi ses ve hayatta kalan son kişi olmak. Hala birileri vardı ya, onları öldürebilirdim. Eninde sonunda Kül piyon popülasyonunu o kadar azalttı ki yeni hobiler bulmak zorunda kaldı. Bir kereliğine olsun prensesi kurtarmaya ne dersin? Prensesi biz kurtarmadık mı yeterince ya? Prenses yani kurtarılmıyor ki be abi. Tekrar kaçırılıyor. Biz ne yapalım yani? Aslında bizim prensesi kurtarmaktan başka hobiler bulmamız lazım. Neyse şimdi buradan ne yapalım? Tavuğu atlama diyor. Abi tavuğu atlama ne demek? Bak orayı gösteriyor. Tavuğun yanını gösteriyor. Gidelim bakalım tavuğun yanına. Tavuğa bomba mı koyacağım lan? Vallahi şu an içimden gel. Harbiden bir tane bomba alayım, tavuğa koymaya gideyim. Bombayı aldım. Şimdi şuradan krallığa geçeceğim bir saniye. Burayı mı denesem ya? Burayı bir deneyeyim. Yok, buraya bomba konulmuyor arkadaşlar. Şu an denedim, olmadı. Tavuğa bomba mı koyuyoruz? Emin miyiz? Koyamıyorum işte. Olmuyor yani. Bak tavuğa bomba koyamıyorum. Tavuğu öldürdüğüm zaman başka bir son açtık zaten. Tavuğu kucaklayacağım bence ya. Evet arkadaşlar, tavuğu kucaklayacağım. Tavuk, seni bir kucaklamak istiyorum ya. Abi sonunda yani. Sonunda. Bu muymuş yani son? Kül o şirin tavuğa sarılmak için zıpladı. Daha fazlası da onların sevgisini paylaşmak için oraya geldi. Herkes birbirini sevdi. Evet. Bu iyi son. <laughs> Şansın varken keyfini çıkar. Pek etkilenmedim ama her ne kadar iyi son dese de. Kül sonunda mutluydu. Maceraya çıkmasına gerek yoktu. İyi sona ulaşmıştı. Neden başka bir şey denesindi ki? Bu aptalca olurdu. Ne aptalcası kardeşim? Bizim bazı amaçlarımız var, onları yapacağız şimdi, tamam mı? Bir de şöyle bir şey denemek istiyorum. Bakın bunu gene demin fark ettim. Siz görmediniz ama ben gördüm. Çünkü orayı muhtemelen kesmişimdir. İlk önce şuradan bir kürek alacağız, tamam mı? Küreği aldıktan sonra kanalizasyona ineceğim. Kalenin içerisinden. Orada kazılabilir şeyler var sanki. Onu fark ettim. Bakın bakın bakın. Buradan aşağı iniyorum ya. Krallık kanalizasyonda bu taraf değil, pardon, diğer taraf. Şu kolonların arkasında bakın burada yerde toprak gözüküyor. Tamam, yani ben buraya kazabilirim demek. Aynı şekilde şurada da var. Aynı yere mi gider bu bilmiyorum ama burayı bir kazalım arkadaşlar. Bakalım buradan nereye gideceğiz? Buradan Müzik kulübüne mi geldik? Aa bak şurayı kassam buraya gelirmişiz yine. Aynı şekilde buraya kassam da buraya gelirmişiz. Oyunun müziklerinin olduğu yer var burada. He. Selam, ben Parayo. Bu dünyanın yaratıcılarından biriyim. Lütfen müzikleri satın al. Yiyecek ve daha fazla gramofon almak için para ihtiyacım var. Kardeşim benim, müziklerini çok sevdim ama 5 tane müzik yapmışsın yani. Bu çok az değil mi? Ben seni öldüreceğim, tamam mı? Buraya sonradan gelip seni bir haşlayalım bakalım. Kılıçla gelmem lazım. Kılıçla şuralardan kendime yol yapabilirim. Ayrıca şurada kapı var. Kapıya doğru bir gitmek istiyorum. Burası kulüp geçidi mi? Şuradan ilerlersem... Evet, burası gizli yol. Yani şurası şeye geliyor. Tamam. Ben gene şurayı kazmak istiyorum. Bakalım buradan nereye gideceğim? Kaz abi. Kaz abi. Aa, buraya mı geliyoruz? Demek ki buraya kılıçla gelip şurada şeyi öldüreceğiz. Ondan sonra sağ tarafa gideceğiz. Burası da bize yeni bir yol açacak ama çok özel bir şey yokmuş ya burada. Abicim sana şöyle bir tane saplayabilir miyim? Ve bir tane daha oyun yapımcısını öldürdük. Şuradan bir gidelim bakalım. Burası nereye çıkıyor? Ambara mı çıktı lan? Aa, ben buraya tavukta gelebilirim o zaman. Tavukta gelmemin kısa yolu değil mi arkadaşlar? Buraya tavukta gel demiştiniz bana. Vallahi onu da yaparım ha. Hatta şu an onu deneyebilirim. Şimdi de tavuğu alıyorum bakalım. Hemen şöyle aşağıya ineceğiz. Ama çok yavaş iniyor tavuklu olduğumuz zaman ya. Bir de bu bölümde daha tavuğu kurban edeceğiz biliyor musunuz? Orada karanlık sunak vardı ya. Orada tavuğu kurban etmemiz lazım. Şurada bir açabilir miyim kardeşim? Bir kürek daha. Ve buradan geçiyorum ve ambardayız. Hadi bakalım ne olacak. Şurada saklanalım. Aynen. Ne oluyor abi şimdi tavukla bu yapılır mı ama ya? Aha lan bu ne? Oğlum ben yumurta mı oldum lan? Ama bu son olmadı hocam. Ben son olur zannediyordum. Direkt ben yumurtaya dönüştüm. Bu olmaz böyle. Bura nere lan? Buradan nereye gidiyorduk biz? Hayır ya, buraya falan gitmeyelim. Neyse zaten kendimizi öldüreceğiz arkadaşlar. Burada bir son falan yapamadık. Saçmaladık. 99 yol adasına gidemiyorum şu anlık. Harakiri yapalım ya. En iyisi harakiri. Aa, yumurta oldum lan. Yeni bir kostüm açtım. Evet, bu kostüm sayesinde, kıyafet sayesinde yumurta olarak dolanabiliyorum. Ama güzel olmuş ya. <laughs> Yuvarlana yuvarlana gidiyorum ha. Karanlık tavuk gibi tadıyor diyor. Evet, tavuğu alıp şey gitmemiz lazımdı. Tavuğu kurban etmemiz lazımdı. Hemen bunu yapalım. Bu arada şey diyen de olmuş. Karanlık balkon vardı ya. Karanlık balkonda tavukla beraber atla diyen olmuş. Onu da yapmaya çalışacağım. Bakalım ne sonumuz oluyor. Diğer sonunda da onu deneyelim. Şimdi tavuk herhalde şu. Tavuğun resmi burada. Evet, hemen bunu da kurban ediyorum bakalım burada. Tavuk ne oluyor abi? Tavuk bomba yumurtladı lan. Lan sen ne yapıyorsun? Tavuk karanlık güçlerle doldu ve yumurta yerine bomba yumurtlayan bir canavara dönüştü. <laughs> Kıyamet tavuğu. Allah Allah. Öldürdük kendimizi. Patlama külü evine gönderdi. Değiştik mi peki? Değiştiğimi zannetmiyorum. Aynı olduk, sadece kızardık birazcık daha. Tavuğu alayım, karanlık balkona gideyim bakayım. Tamam mı? Hedefim bu. Şimdi ben buradan atlasam, tavuk da buradan atlayınca ne oluyor? Karanlık köprüden böyle atlayınca bir şey olmaz herhalde. Normalde ölüyordum ben burada. Şimdi yanlışlıkla bu sonu mu yapacağım diye merak ediyorum. Aa tamam, karanlık duvara geldim lan. Ben normalde tırmanma kancası aldım. Tırmanma kancasıyla beraber buraya tırmanmayı hedefliyordum ama buna gerek kalmadan direkt olarak gelebildim. O halde ilerlemeye devam edelim. Sorun yok yani. Karanlık çatıdan karanlık balkona gidiyorum şimdi. Ve karanlık balkon burası. Abi buraya ne koymuşlar? Buradan bir kere atladım ya, bir daha atlamayayım diye buraya parmaklık koymuşlar bak. Ama ben ne yapacağım? Tabii ki buradan da atlayacağım karanlık çatıdan. Bakalım nereye gidiyoruz?
Karanlık balkondan düşüyorum şu anda. Lan oğlum sağ tarafta yol vardı. Ana. Sağ tarafta yol varmış da oraya gidemedim ki. Neden gidemedim? Ağır olduğum için gidemedim ya. Ama ölmeden geçebiliyorum en azından bakın. Şimdi tekrar buraya geldim ve şey deneyeceğim bakın. Prensesi almadan gitmeyi deneyeceğim. Çünkü prensesi alırsam gene ağırlık oluyor arkadaşlar tahminimce. Ve prensesi almadan şöyle gitmem gerekiyor. Tamam mıdır? Buradan geçiyorum. Aa bu ne? Ha burada ipucu var. Lan dur. Abi sen tablonun önüne çıktım ben. Dur abi dur. Tablonun önünde durabiliyorum böyle. Dur burada da kesin bir son olacak ama benim burayı açmam lazım. Burası neden açılmadı ya? Abi buradan gidemiyor muydum ben? Ya prensesi almak zorunda mıyım ya? Prensesi aldığım zaman çünkü oradaki havalandırmalar falan açılıyordu. Dur prensesi alalım. Neyse karanlık çatıya çıkıp bu sefer böyle deneyeceğim. Yapacak bir şeyim yok. Kendim sadece tavukla oraya çıkmanın bir yolunu bulamadım. Buradan atlarsam bakın hiç mantıklı değil. Sadece buraya düşüyorum. Pek yani iyi olmuyor. Buradan atlamayı deneyeceğim. Hadi abi geç karşıya. Geçmesi imkansız ama ya. Geçmesi imkansız. Nasıl geçeyim ben oraya? Aa düşüyoruz. Vallahi arkadaşlar o kadar çok dolandım ki her yere dolandım yok. Sadece tavukla o balkona çıkamıyorum. O yüzden ben şurada bir son olacağını düşündüğüm için bu sonu yapacağım. Şöyle Karanlık Lord'un tablosunun önünde birazcık bekleyelim bakalım. Şu anda görüntüm oraya doğru yakınlaşmaya başladı. Herhalde Karanlık Lord'dan çok etkileniyorum ya. Abi Darth Vader'ın müziği değil mi bu? Star Wars'a gönderme herhalde. Lan benim karakter de tam orada duruyor. Hiçbir şey belli olmuyor ya. <laughs> Kaderinden kaçamazsın. Ne oldu abi? Aa bir şey oldu. Neyse. Neyse gene zaman kaybıyla baş başa kaldık. Gidemiyorum. Aa bakın ben burada bir şey yaptım. Prensesi kurban ettim ya. Ya bu arada buraya da şöyle geldim ha. Şu sağ tarafa atladım. Böyle geldim. Bir bakayım dedim sağa sola. Prensesi kurban ettiğim için burada bir şey olmuş bakın. Bu ben miyim diyor. Evet prenses bu sensin. Bak senin hale getirdim. Seni daha öncesinde burada kurban etmiştim. Bu kimdi lan? Bunu bilmiyorum. Bunlar kim abi? Tavuk bomba falan nerede? Karanlık taş nerede? Onları da ben koymuştum buraya. Bir sürü şey var burada. Aha bomba burada. Prenses gelmeye devam ediyor. Bu ne abi? Bu tavuk mu? Gizli yol olsun buralarda bari ya. Yok gene gizli yol yok. Ama böyle bir yol yapmışım buraya. Ne olduğu belli olmayan bir şey. Uzun uzun yaptığım denemelerin ardından hiçbir sonuç bulamamak o kadar can sıkıcı ki. Neyse abi ipuçlarımıza bakalım. Yeterince zaman yok var bakın burada. Yeterince zaman yok nedir onu bir çözmeye çalışalım. Köprünün orada şeydi. Ya aslında bakın bu şey olabilir. Ben bunu tahmin edebiliyorum. Neden biliyor musunuz? Bizim bir tane kebabımız vardı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? O kebabı ben kime götürmüştüm? Canavara götürmüştüm. Prensesin kopyasına. Canavara götürmek yerine bir tane minyon kebap istiyordu. Ona götürmem lazım sanırım. Çünkü haritada işaretlenen yer köprünün hemen önü. Orası olabilir yani. O yüzden ben hızlı bir şekilde tekrardan kebabın yanına gidiyorum. Birazcık bombalarla kendimi uçuracağım. Ama hala sol tarafta ya benim gitmem gereken yer. Bakın sol tarafta gösteriyor. Kebapla alakalı bir şey değil bu. Bu olabilir mi? Zaman düdüğü. Zaman düdüğünü işaretlemişler. Tamam bunu alalım. Zaman düdüğüyle ne yapacağız? Basalım mı? Çalalım abi. Zaman düdüğünü zaten hiç kullanmamıştım, tamam mı? Haydi bakalım kullanalım. Şimdi nereye gitmemiz gerekiyor? Şunlara tut demiştiniz bunu. Ne oluyor abi? Ne oldu yani? Şu an bunun üzerine de çıkamıyorum. Allah Allah.
Ne olacak yani şu an kendimi öldürdüm. Tamam bunu biliyoruz abi. Bu son almıştık. Ha bakın öldükten sonra zaman düdüğü sayesinde tekrar oraya geliyorum değil mi? Zamanda geri gitmemizi sağlıyormuş. Peki abi geliyor muyum ben böyle? Oo direkt olarak geldim lan. Ama bir şey olmadı yani şu an. Öldürelim kendimizi. Dur bakalım dur. Bunu birkaç kez daha yaparsam bence bir şey olur. Tamam evet kül öyle yaptı, kül böyle yaptı falan filan. Kaderimizden memnun değiliz. Geç abi. Tekrar geliyorum. Bir kere daha yapacağım şimdi aynısını ama ilk önce tekrar burayı çalıştıralım. Aha bir şey oldu. Zaman düdüğünün güçlerini kötüye kullanmak evrende var olan her şeyi yutan bir uzay zaman kırılmasına yol açtı. Aha kara delik oluşturduk lan. Karanlık Lord falan filan herkes içine gidiyor. E biz de gittik. İyi tarafından bakılırsa Karanlık Lord'u da yuttu. <laughs> Geri dönmemiz gerek kül yazmışlar. Her şeyi yuttu lan. Oyunu komple yuttuk. Peki buradan nasıl geleceğiz? Karakterimiz nasıl tekrardan canlanıyor? Yeni bir evren mi yaratıldı? Uzay zaman polisi zaman tünelinde meydana gelen karışıklığı düzeltmek için geldiler. Uzay zaman süremiyle uğraşmamalısın. Uzay zaman polisi mi? Oğlum çizgi filmi lan bu. Phineas ve Ferb mü Allah aşkına? Phineas ve Ferb'de vardı uzay zaman polisleri. Oyunun yapımcılarından birini öldürecektim ya. O yüzden buraya geldim. Prensesi kurtardım. Elimde kılıç var. Bir de ipucumuz varmış. Hemen şu yapımcıyı öldürelim bakalım. Kaç yapımcıyı öldürdüm bilmiyorum ama bunu kontrol edeceğim. Yani bunu görmek için en iyi yol nedir? Harakiri yapmak tabii ki. Burada prensesi kurtarmak istemiyorum. Zaten yapabileceğimiz bir son yok. Heh, dinlenme yeri burası. Geçelim bakalım. Miguel tamam. Kalite kontrol. Juan Delgado. Daniel. Xavi. Bunu da öldürdük. Herkes öldü mü? Aa, herkes öldü lan gerçekten. Tamam. Karşıda bir şey yok değil mi? Yok. Aşağıya atlayalım bakalım. Bulduğu tüm oyun geliştiricilerini öldürdükten sonra Kül tam manasıyla cehenneme gitti. Orada pek saygıdeğer indie geliştiricilerimize ki onlar şu an cennette yatıyor. Kötü davrandığı için sonsuza kadar oyun yapma cezasına çarptırıldı. <laughs> Ömrümüzün sonuna kadar oyun yapmak ne kardeşim benim? Kötüymüş ya. Kötü kötü. Tam bir cehennem. Kül oradan dışarıya çıkmaya bilet almak için fazla mesai yapmak zorunda kaldı. Ama artık bir kez daha maceraya hazırdı. Kül iblis olarak geldi. Abi <laughs> zebani, pardon iblis değil. Zebani olarak geldik. Nos Heroto'nun evi yazıyor. Şimdi bu Nos Heroto'da bir kesin bir şey göndermedir biliyor musunuz? Ben bunu da anlamayacağım ama hiç bahsetmeyeyim değil mi en iyisi? Şunları ben gene almak istiyorum. Yeni ipuculara bakacağım. Sıradaki görevimiz ne olacak? Çok az kaldı bakın görüyor musunuz? Pek de sonsuz değil diyor. Bu ne ya pek de sonsuz değil? Ha, karanlık köprünün oradan gitmemiz lazım. Karanlık köprünün oradan ben nasıl gidebilirim? Ayrıca arkadaşlar bu harita hareket ediyor mu? Haritanın sağ tarafında bir tane yeşil nokta var. Bakın dışarıya koymuşlar onu. Demek ki onun sağ tarafı var. Ben oraya nasıl geçeceğim ki? Orayı ben geçemiyorum ağır yeri. Allah Allah. Kendini ölümcül ataktan koru diyor. Bu ne lan? Şey mi? Karanlık Lord'a karşı kalkanla mı gideceğiz? Evet abi evet. Hatta kılıçla kalkanla gidip ne diyorsunuz? Ben ilk önce şöyle bir kalkan alayım. Hemen şimdi prensesi kurtarayım. O sahnenin olduğu yere geçiyorum. Ve evet prenses sırtımızda aşağıya iniyoruz. İçimde kötü bir his var değil mi prenses? Ben bu olayı çözeceğim. Yani burada muhtemelen öldüremezsem Dark Lord'u, Karanlık Lord'u ve şey yapmamız gerekiyor herhalde. Karanlık taş vardı ya, onunla beraber gelmemiz gerekiyor diye tahmin ediyorum. Gel lan buraya Karanlık Lord. Gel karşıma kadar gel. Haydi.
Prensesin cümlelerine göre muhtemelen sonumuz olmadı. Kılıç kalkan bizim için yetmiyor olacak ama. Gelsin bakalım. Yeterince yaklaşırsam bir son daha açılıyor. Olmadı mı? Nosferatu bu kez hazırlıklı olduğunu biliyordu. Kahraman kalkanını çıkardı ve Karanlık Lord'un karşısına çıktı. Evet, kalkanın güçleri atağı püskürttü ve hayır, kalkan sadece ortadan ikiye ayrıldı. O kılıcın büyüklüğüne bir baksana. <laughs> Ne düşünüyordun Nosferatu? Abi ne bileyim böyle olduğunu ya. Adam içimizden geçti bizim. Oha. Kalkan fayda etmedi. Nosferatu kalkanının kalitesinden hiç memnun değildi. Bu yüzden kalkanı sağlayan web siteye gitti ve bir yıldız inceleme <laughs> bıraktı. Ne sert bir kahraman ama. Hangi web sitesinden aldı acaba? Söylesin de yanlışlıkla biz alışveriş falan yapmayalım oradan. Ben şu an hangi sonu yaptım? Pek de sonsuz. 90. sonu yapmışım. Bakın pek de sonsuz değil diyor. Çölü geçmek eğlenceli olabilir mi? Güzel ve çirkin diyor bir de. Şu çölü geçmeyi merak ettim abi. Ne çölü? Oyunda çöl mü var Allah aşkına? Çölü geçmek abi sağ tarafı gösteriyor ya. Bakın dediğim gibi sağ tarafta o köprü var ya, kalkan ağırlık mekanizması vardı. Onun sağ tarafında bir de yeşil ışık gösteriyor. Benim oraya gitmem lazım. Nasıl gideceğiz oraya? Ya mecburen gideceğiz. O ağırlık neydi? Yani oyun bize açıkçası diyordu ki kardeşim diyordu sen gideceksin. Ağır geleceksin diyordu. Açık ve net bir şekilde. O yüzden hemen ben şöyle ilk önce küreği alayım, kılıcı alayım, kalkanı alayım. Ya kaç tane? 4 tane mi eşya tutabiliyorduk bu oyunda? 4 tane eşya tutunca ayaklarımız kırılıyordu. 3 tane eşya tutayım gideyim, tamam mı? Oluyor mu? Lütfen olsun. Artık sağ tarafta ne varsa orada ne olduğunu görmek istiyoruz. Yukarı çekti bak, bayağı bir hızlı çekti. Devam. Düşüyor işte, düşüyor. Neden düşüyor? Bir eşya daha lazım bize. Kürek, kılıç, kalkanı aldım. Şimdi sağ tarafa gidiyorum. Son olarak tutma kancasını alacağım. Onu aldıktan sonra da geri döneceğim. Portaldan ışınlanacağız. Ama ben şöyle bir şey hatırlıyorum oyunda ya. Bu ayaklarımız kırılmıyor muydu arkadaşlar? Çok ağır olmuyor muyduk? 5. eşyayı alınca mı çok ağır oluyorduk? Bakalım. Tamam, 4 eşya bizim için yeterli sanırım ve bayağı bir ağırlaştık. Zıplama kabiliyetime bakar mısınız abi? Zıplayamıyorum. Haydi abi. Evet evet evet. Çık yukarı doğru. Hadi be kardeşim birazcık daha. Tamam, geçebilir miyim yani şu an bak. Bak geçiyorum. Aha geçtim. Harbiden geçtim. Bu ne? Sonsuz çöl diyor. Ana çöle geldim. <laughs> Ama dur, aşağıda su var. Şöyle atlasam. Aa, sudan bir şey olmaz ya. Bu çöl aşırı derecede sonsuzdur. Pek de sonsuz değil diyor. Ha, bu da çölle alakalı bir son o zaman. Şimdi bu bana anlamlı gelmeye başladı. Çölü geçmek eğlenceli olabilir diyor ya, bunu da görmek istiyorum. Güzel ve Çirkin de bu arada kovboylarla alakalı bir filmdi arkadaşlar. Muhtemelen çöl, hani çöl ortamında geçer ya kovboy filmleri. O yüzden bu son da bence buradadır. Taşı sahibine götür de şeydir ya. Karanlık taşı Karanlık Lord'a götüreceğiz. Neyse ben gene bunları bir yapmaya çalışayım. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Çöl gerçekten sonsuz mu? Ama hatırlıyorum önceden haritaya bakmıştık ya, bayağı bir sağ tarafta yeşil ışık olduğunu gösteriyordu. O yüzden ben yürümeye devam edeceğim.
Aa, bir şey oldu. Sürekli zıplamak bir çölü geçmenin en akıllıca yolu değildir. Nosferatu yoruldu. Yere yıkıldı. Ve akrepler ve akbabalar tarafından yenildi. Abi ne oluyor ya? Zıpladım diyeyim yani. Zıplamasam bir şey olmayacak mıydı? Yapma bunu bana. Bir büyücü külü diriltti ve onu evine göre gönderdi. Bu kadar. Evet, böyle oldu. <laughs> 100 tane orijinal ve ilginç giriş yazısı yazmak kolay bir iş değil. Biliyor musun? Biliyorum, biliyorum. <laughs> Artık <laughs> bazı noktada yapımcılar hikayeyi saçmalamaya karar vermiş ama böyle açıklıyorlar kendilerini. Güzel, komik olmuş yani. Tekrar çöle geldim. Şimdi hiç zıplamadan sadece ilerleyeceğim bakalım. Çöl gerçekten sonsuz değil mi? Çünkü başarımımızın adı bu. İpucumuz böyle. İlerliyorum ben, devam ediyorum. Aa, yerde de ipucu var lan. Burada ne ipucu var abi? Ver abi, ver abi. Sırılsıklam diyor. Sırılsıklam mı? Islanacak mıyız bir yerde? Nerede ıslanacağız acaba? Neyse ben yürümeye devam ediyorum. Koş abi. Yardır abi. Aha bakın bir yere geldim ve burada bir ipucu daha var. Hocam şunu bir alabilir miyim? Şurada ne var? Şimdiden yoruldun mu? Endişelenme. İşte bir kısa yol. Hangi kısa yol abi? Şu geyser mi? Geyser'e hayır, hayatta kesinlikle. Şuradan geçebilir miyim? Abi geyser beni geri fırlatır ya. Bunun üzerinden atlamam lazım benim. Yapabilirim değil mi? Hadi oğlum. Tamamdır. Ben buradan ilerleyeceğim. Kısa yolu beğenmedin mi? Tamam. İşte sana biraz daha çöl. <laughs> Yapmayın ya. Daha fazla sonsuz çöl diyor. İlerle ilerle. Bir şeyler bulacağız biz burada. Bak değişmeye başladı. Zemin değişiyor. Zemin niye değişiyor abi? Ne oluyor lan? Yumuşak toprak mı? Burayı kazayım mı lan? Ya bu kesin trollük ama. Kaz bakayım abi. Aa tamam, oradan geri çıkabiliyorum. Aa ışık. Tamam. Işığımız burada. Gizli yol var mıdır? Burada gizli yol yok. İkinci ışığı buldum bu arada var ya, hani o kadar uğraşmamıza rağmen ışığı daha yeni bulduk. Evet, buradan devam edelim bakalım. Son almadık yani. Son almamız için buradan gitmemiz gerekiyor. Aslında bu çölün sonsuz olmadığını görmemiz gerekiyor muhtemelen. Evet bakın bir yapı daha oldu. Sonsuz çölün sonu diyor. Gerçekten sonsuz mu? Ben inanmıyorum. Gizli yol olması lazım şuralarda. Yok mu? Gerçekten buna ikinci kez düşecek misin? Abi yapma ya. Nerede o zaman yol? Geyser beni geri gönderecek. <laughs> No hocam, no. Eğer bu Geyser beni geri gönderirse harbiden aramız bozulur bak Reventure. Aramız bozulur. Yapımcılar, ey yapımcılar. Yani buradan bir yere kadar gidemiyorum. Gizli kapı yok. Tek giriş yerim orası. Atlıyorum hocam. Bakalım beni nereye gönderecek. Ana. Lan. Aa, hocam. Hocam. Aha, geri gönder. <laughs> Abi mükemmel bir fake. Harbiden çok ama yapma bak, sağ tarafa. Ha, o tarafa doğru, o tarafa. Evet evet evet. İşte bu. Kuvvetli rüzgarlar <laughs> sayesinde buraya geldik. <laughs> Aha. Oo, hocam sandık. Başka bir şey yoktur herhalde burada. Sandığı açalım hadi. Telefon mu? Telefon ne alaka abi? Neden tim görevini ihmal edip 32 ne yazıyor lan orada? Kilometre çölde yürümüş olabilir. En son MyPhone modelini ilk alan kişi olmak için tabii ki. Bu yüzden mi ben buraya geldim abi? Telefon almak için mi geldim bu kadar çölü yürüdüm? Ne fanboy ama. <laughs> 88. son buymuş. Tim yeni akıllı telefonuyla mutluydu. Ta ki şarjı bitip kendi zamanında bunları şarj edecek hiçbir şey olmadığını fark edene kadar. Tim bıkkın bir şekilde evine döndü ve yeni bir göreve hazırdı. Tim kardeşim, hala yapabileceğim çok şey var. Güzel ve çirkinin ne olduğunu bilmiyorum. Taşı sahibine götür diyor. Taşı sahibine götürelim ya. Sahilin ötesinde mi? Ne sahil abi? Sahil mi var? Neyse, taşı sahibine götür diyor. Ben şu karanlık taşı alıp hemen karanlık lord'a götüreyim, bakayım ne olacak. Aa bakın burada yağmur yağıyor. Sırılsıklam o zaman bu ya. Kesin burada şey yapmam lazım benim arkadaşlar. Burada hiç hareket etmeden durmam lazım otların arasında. Muhtemelen orada bir son açacağım. Ama neyse, ben karanlık taşa gideyim, onu sonra yaparım. Şimdi tekrar buradan aşağı iniyorum. Karanlık taş sırtımda ve prenses de sırtımda. <laughs> Hemen gidelim bakalım. Evet Karanlık Lord, merhaba, sana bir hediyem var. Karanlık taşı sana geri getirdim. Bir kontrol et bakalım. Karanlık taş belli ki bir sebepten dolayı mühürlenmişti. Lan ne oluyor? Oha! Ama Tim onu yürüyüşe çıkarmanın iyi bir fikir olduğuna karar verdi. Onun güçlerini geri aldıktan sonra Karanlık Lord 10 kat büyüdü ve krallığı kendini doyuracak kadar büyük bir kebap arayışıyla yok etti. Karanlık taş harbiden bu sebepten dolayı mühürlenmiş ya. Getirmemiz çok kötü oldu. <laughs> Her şeyin bir sebebi var yani, burnunu sokmayacaksın her yere Tim. Karanlık taş kazasından sonra Tim'in başka bir ülkeye taşınması gerekti. Ki bu ülkede tıpkı öncekinin aynısı gibi görünüyordu. Ne tesadüf. <laughs> Harbiden. Ne tesadüf ama birebir aynı, her şey bile aynı bakın. Paralel evren gibi neredeyse. Bir de ben şunu deneyeceğim. Sırılsıklam yazıyordu ya. Şurada bir ıslanmak istiyorum. Evet aynen, burada birazcık ıslanalım. Vallahi uzun süredir burada bekliyorum, bir şey olmuyor. Bir de suyun içinde bekleyeceğim bakalım. Şöyle azıcık duralım suyun içinde. Zaten bu suyun içinde dur diyen birisi vardı bana durmadan yorumlarda. Suyun içinde birazcık bekle bekle diyordu. <laughs> Durayım bari. Demek ki yağmurlu olacak bir şey değil bu. Ve oldu, başardık. Tim 10 dakikadan uzun süre nefesini tutabilirdi ama o su çok soğuktu. Tim'in vücut sıcaklığı hızlı bir şekilde düştü ve kahramanımız donarak öldü. Hipotermi. Donduk ama hala devam edebiliyoruz. Hayatımızı sürdürebiliyoruz. Şöyle. <laughs> Rengimiz mavi. Zombi halimize benziyorum ya şu an. İpuçlarıma bakıyorum. Güzel ve çirkin diyor. Sahilin ötesinde diyor. Sahilin ötesinde ne demek abi? Sahilin ötesinde ben bakacağım. Bir saniye. Şunları bir alalım. Şimdi şu aşağıya inmem gerekiyor. Dibe. Dibe inip bir yerlere gitmem gerekiyor. Şurada piyonlar var ya. Bakın evin çatısında. Bu piyonların bir olayı var. Orada boşuna değiller. Ben hani ilk bölümlerde bile şuradan yukarı çıkamamıştım. Bunu söylemiştim size. Buradan yukarı çıkmamız lazım. Bu piyonlar sayesinde bunu yapacağız. Hemen şöyle abicim, şu piyonlar bir yer değiştirebilir miyiz onlarla? Şöyle piyonları vuralım. Bakın hop hop gönderdim iki tanesini. Dur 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 aman diyeyim. Kardeşim sen bir gider misin? Heh. Bunları şöyle göndereceğiz. Bunlardan kendimize merdiven yapacağız.
Bir tane abi sen nereye gittin? Nasıl oraya çıkabilirsin ya? Kanka şaka mısın abi? Zıplayabiliyor muyum? Zıplayamıyorum. Bir tane diğer piyon alıp onun üstüne koymam lazım ama diğerinin şöyle yukarı çıkması aşırı absürt bir olay. Durun durun durun, halledeceğim. Şuna da şöyle vuruyoruz. Tamamdır. Bak. Bak yukarı çıkma. Heh. Şimdi bunların üst üste binmesi lazım. Evet bindi. Merdiven yaptık mı kendimize? Abi olmadı. Üçüncünün de gelmesi lazım ya. Oldu. Oldu, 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 oldu ve geçtim. Gizli yol var mı? Yok. Yani en son şey yapacaktım. Aklıma şey geldi. Kılıcımı kurban edeyim dedim ama yok. Kılıcı kurban etmeye gerek yok. Tamam, burada korsan uçurumu var. Devam edelim birazcık. Ve şurada bir kişi <laughs> daha var. Onu alamıyoruz. Müzik kesildi lan. Müziksiz mi oynayacağız hocam? Şunu bir ver bakayım bana. Kral da aç mı diyor. Krala kebap götüreceğiz. E tamam abi. Krala kebap götürelim. Olur. Gizli kapı var mı diye her yeri kontrol ediyorum bu arada. Bak bak baka baka gidiyorum, görüyor musunuz? İşte buna profesyonellik denir. Şuradan gidersem ve bir ışık daha bulduk. Bakın bir ışık daha burada. Şunu alalım. Şuradan bir yol var mı? Yok. Ve burada bir sürü insan ölmüş. Neden ölmüş bunlar? Herhalde buraya gelmeye çalışmışlar daha önceden. Şurada bir deniz var. Denizden ilerleyelim bakalım. Sol tarafa doğru. O meşhur deniz burasıymış. Durmadan deniz var deniz var deyip deyip duruyordu. Al sana deniz Murat. Evet evet evet, bir yere daha geldik. Şurada kurtarmamız gereken bir kişi var. Onu kurtaracağız tabii ki. Hemen kimmiş bu hocam? Bakalım. Ha tamam tamam. <laughs> Birisi geldi. Bunu kurtardık ve burada bir şeyim kalmadı herhalde benim derken benim yapmam gereken güzel ve çirkin sonu şurada lan, ejderhanın olduğu yerde. Güzel ve çirkin. Sahilin ötesinde neymiş ya? Sahilin ötesine mi gideceğiz? Sahilin ötesinde ilerlemeye devam abi, devam. Burada bir şey olmalı. Aa burayı gösteriyor ya. Şurayı gösteriyor. Lan ben yanlış bir şey yaptım gene. Bakın pusula şurayı gösteriyor. İçeriği gösteriyor. Ben buradan atladım ya boşu boşuna. Ben sol tarafa gideceğim bakayım sol tarafta bir şey çıkıyor mu? Herhalde bir son yaptım. Tim okyanusun içine yüzmeye devam etti. Kimse nedenini bilmiyordu. <laughs> Bir şey var mı diye bakıyoruz ya. Ne demek nedeni yok. Sadece yüzdü, yüzdü ve yüzdü. Sonunda yoruldu ve boğuldu. Zaten şehrin en akıllısı değildi. Ya oradaki adanın içine girmek varken yani gittik yüzdük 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 boğulduk ya. Ama olsun, bu da bir sonmuş. 97. son. Yunuslar o şirin ve cömert deniz yaratıkları. Tim'i kurtardı ve güvenli bir şekilde evine götürdüler. Buraya gelip tekrar geri denize nasıl döndüler ki? Sanırım hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Harbiden lan. Yunuslar nasıl geri döndü abi? Ve beni buraya bırakıyorlarsa dönememeleri lazım. Aa Yunus lan işte. Abi ölmüş Yunus, dönememiş ki. Biz de Yunus döndü zannediyoruz ya. Gebermiş orada. Bir tanesi de burada ölmüş abi. Mükemmel ya. Beni kurtarmak için öldüler, görüyor musunuz? Tekrar geldim buraya. Şuradan aşağı inmemiz gerekiyor. Evet bakın. Ana abi burası kapalı burası.
Hocam, hocam buraya kapalı hocam. Buraya yani bir tane daha ışık bulup gelmemiz lazım. Sonra burada bir altınlar var. Tim o geminin içinde korsan hazinesi buldu. A, gemiymiş lan burası. Altınların içinde Reventure oyununu gördüğünde yüzündeki gülümseme silindi. Ne tür kalpsiz bir insan böyle bir mücevheri çalabilir ki? Aa. <laughs> Korsanlar oyunu çalmış ve <laughs> dördüncü duvarı gene yıkıyoruz ya. Defalarca yıktık zaten bu oyunda dördüncü duvarı bir kez daha yıkıyoruz. Mükemmel. Tim altını orada bırakıp Reventure oynamak için eve koştu. Oyunun son derece fazla içeriği olduğundan kimse onu yıllar boyu görmedi. Bugün 100. sona ulaştı ve sonunda dışarı çıkmaya hazırdı. Lan Tim, sen benden önce nasıl bitirdin abi oyunu? Ve korsan olmuş gelmiş buraya ya. Tipe bak. Benden önce oyunu bitirdi herif ya. Daha az önce buldun lan. Hayırdır abi? Allah Allah, ben o kadar uğraşıyorum bitiremedim hala. Neyse neyse. Şimdi şöyle yapacağız bak. Güzel ve çirkin diyor ya. Güzel ve çirkin de şurada bakın. Aşağıda tam ejderhanın olduğu yerde bir çarpı var. Bence oraya gitmemiz lazım ve nasıl gideceğiz biliyor musunuz? Tabii ki prenses de. Prensesi oraya götürmemiz gerekiyor. Güzel dediği kişi sanırım prenses, çirkin dediği kişi de sanırım ejderha. Bir yolunu bulup benim oraya inmem lazım. Hemen şöyle gidiyorum. Prensesi alıp oraya doğru bir ilerliyorum, tamam mı? Ejderhaya çok zor bir şekilde geldim. Karıştırdım yolları ama nihayet gelmeye başardım. Şuradan ejderhanın önüne geçemeden direkt olarak sonumuz tetiklendi. Ejderha ve prenses birbirini gördüğü anda birbirleri için yaratıldıklarını anlamışlardı. Yavaşça yakınlaştılar. Bir oldular ve <laughs> sindirim yoluyla. Abi ejderha nasıl yedi bir anda ya. Ben de sandım gerçekten aşk yaşayacaklar. Tim hayvanları beslediği için tutuklandı ve birkaç gün sonra serbest bırakıldı. Şansına ne tür yiyecekler kullandığını bulamadılar. Son ipucumuza bakalım. Kral da aç diyor. Bir efsane ol diyor. 101. son %125'miş abi. Yani ben normalde şey yapacaktım. Kral da aç sonunu yapacaktım şimdi. Diğer bölümün 100. son ve 101. sonu bırakacaktım. Ama 101. son %125 yap diyor. Bu çok uzun olmasın. 25 son yapabilir miyiz bir videoda arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Zorlar mıyım kendime? Şu ikisini almak isterim ya. Neden olmasın? Kral da açı bir yapalım şimdi hemen. Şu şeyi almaya gideyim ben. Kebabı. Kebabı getireceğiz değil mi buraya? Herhalde kebap da olur. Yiyecek başka bir şey yok oyunda. Aldım, dönüyorum. Buradan geçeceğim. Bakın şurada kurban edilmemesi lazım. Zıplıyorum abi, bir şey olmasın. Tamam, bu kadar. Bu kadar. Kralım, kralım acıktınız mı? Buyurun. Tim kralı yemeği zamanında getirmek için kıçını yırttı. Ne yazık ki kral ıpıslak bir kebabı beğenmedi. Nerede ıslandı abi bu kebap? Ve Tim'i krallığın yemek kalite standartlarına uymadığı için tutuklattırdı. Ayıp değil mi lan kral? O kadar senin için çabaladım ben. Ha? Tim hatasını affettirebilmek için yıllar boyu tüm orduya yemek yapmak zorunda kaldı. Bugün sonunda mutfaktan çıkıp maceraya geri dönmeye hazırdı. Diyoruz ve maceramız diğer bölümde devam edecek. Şu anda aşçı olmuşuz. Diğer bölümde aşçı olarak 100. sonu ve 101. sonu almaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak? Uzun bir video olacaktır. Bu video da muhtemelen uzun olacaktır. Çünkü çok fazla git gel yaptım, sağ solu koşturdum falan. Ama gene en ideal süreye ben kısaltmaya çalışırım. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.